Sadece İtalyan oyunculardan kurulu bir takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. İngiltere ile yaptık, İspanya ile yaptık, Almanya ile yaptık, Fransa ile yaptık, Portekiz ile yaptık. Şimdi geldi sadece İtalyan oyunculardan kurulu bir takımla şampiyon olmaya çalışacağız bakalım. Bu videoyu aslında daha önceden çekecektim fakat teknik aksaklıklar nedeniyle şimdi yayınlama kararı aldım. Bakalım sadece İtalyanlardan kurulu bu takımla şampiyon olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadroda görmüş olduğunuz bütün oyuncuları transfer listesine ekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün oyuncularımızı transfer listemize ekliyoruz. Akabinde bu oyuncuların satılıp yerine İtalyan oyunculardan kurulu bir takım yaratacağız. Şunun kiralık sözleşmesini feshedelim. Şunları hemen, evet, bu da gitsin, gitsin. Hepsini satış listesine koyuyorum. Şunu da kiralık sözleşmesi feshedelim. Evet, şunları da gönderelim. Evet. Şimdi bütün oyuncularımızı satış listesine koyduk. Transferlerin olmasını bekleyeceğiz. Bu oyuncuları satıp yerine daha potansiyelli İtalyan oyuncularını getireceğiz takıma. Bakalım şimdi takımımızı oluşturalım ve sezona başlayalım hep birlikte. Evet arkadaşlar, transferlerimiz bu şekilde. Kaleye Donnarumma'yı transfer ettik. Carnedeshi geldi. Cambiasso geldi. Scalvini, Bastoni, Gabbia, Borgino, Calafiori, Ugo diye, Prati geldi. Pafundi geldi. Fagioli, Gnonto, Ricci, Tonali, Koleosho, Raspadori, Maldini, Frattesi, Baldanzi, Scamacca ve Moise Kean takımına transfer olmuş oldu. Chiesa'yı sattık, Salah satıldı, Vitorigo satıldı, Gabrielino satıldı, Ivoline satıldı, Zanotti satıldı, Baselli satıldı ve Verdi de satıldı.
Şimdi ilk 11'imize bir göz atalım. Sonrasında sezona başlangıcımızı yapacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, kadromuzu görüyorsunuz. Kalemizde Donnarumma olacak. Sağ bekte Cambiasso, Bastoni, Borgino ve Udogie olacak. Ön tarafta Ruggeri, Tonali, Ricci ve Gnonto varken ileri uçta Frattesi var. Onun önünde de Moise Kean olacak. Yedeklerde de Scamacca, Baldanzi, Raspadori, Gabbia, Cutrone, Calafiori, Carnesecchi, Zanotti ve Fagioli gibi isimler var. Prati, Scalvini, Pafundi, Terracciano, Koleosho ve Maldini de bench'ten süre olacak diğer isimler. Hep birlikte şimdi sezon sonuna doğru gideceğiz. Bakalım sezon sonunda Como takımı ligde kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde ligi ikinci sırada tamamlıyoruz. Lider Lazio olmuş çok enteresan bir şekilde. Hani Milan, Juventus, Inter gibi takımlar varken Lazio birinci olmuş. Coppa d'Italia'yı Inter kazanmış. Süper Kupayı Atalanta kazanıyor. Şampiyonlar Ligi Manchester City'nin. UEFA Avrupa Ligi Olympique Lyon'un. Konferans Ligi de Chelsea'nin oluyor. Bakalım bizim oyuncular ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte onu bir öğrenelim. Evet, oyuncu istatistiklerine baktığımızda Scamacca 15 gol 4 asist, Gnonto 12 gol 4 asist, Frattesi 11 gol 5 asist, Tonali 7 gol 6 asist, Moise Kean 6 gol 2 asist, Baldanzi 4 gol 5 asist, Udogie 3 gol 1 asist, Raspadori 3 gol 3 asist, Cutrone'nin 3 golü var, Terracciano 3 gol, Cambiasso 2 gol 8 asist, Ruggeri 2 gol, Calafiori 2 gol, Borgino 1 gol 1 asist, Maldini de 1 gol atmış. Fagioli'nin bir asisti bulunuyor. Prati 3 asist yapmış. Carnesecchi'nin 1 asisti var. Ricci 4 asist yapmış. Evet, istatistikler bu şekildeydi. Şimdi ikinci sezonumuza geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonumuzda Como Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, ikinci sezonumuza geçtik. İkinci sezonumuzda kadromuz bu şekilde. Yani oyuncuları gönderdik. Ensami gitti, Abilgard gitti, Kovacic gitti, Rovella'yı transfer ettik. Mustafa gitti, Balet gitti, Kurto gitti, Cassandro gitti ve Fumagalli gittiler.
Bakalım şimdi kadromuz nasıl olmuş ona da bir bakalım. Sonrasında da Şampiyonlar Ligi rakiplerimizi öğreneceğiz. Evet, kadromuza Rovella'yı da monte ettik. Böylelikle baktığımızda Donnarumma, Cambiasso, Bastoni, Buongiorno, Udogie, Ruggeri, Tonali, Rovella, Gnonto, Frattesi ve Moise Kean. Oyuncularımız bu şekilde kendilerini geliştirmişler diyebiliriz. Bakalım şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizi öğrenelim şimdi de. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Salzburg'la oynayacağız ilk etapta. Onun dışında Midtjylland'la oynayacağız. Nice'le oynayacağız. Lyon'la oynayacağız. Sonraki rakip Club Brugge'le oynayacağız. Bayern Münih'le oynayacağız. Ajax'la oynayacağız ve Borussia Dortmund'la oynayacağız. Bu kuradan bakalım ilk 8'de kalmayı başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Devre arasına doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Ve Şampiyonlar Ligi lig etabını 8. sırada tamamlıyoruz. Tebrikler. Ve böylelikle playoff oynamadan son 6 turuna yükselmiş olduk. Bakalım son 6 turunda rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi rakibimiz Aston Villa olmuş bu arada arkadaşlar. Bakalım Aston Villa'yı geçip son 6 turuna yükselebilecek miyiz? Hızlıca bir simülasyon yapıyoruz bakalım. 2-0 kazanıyoruz. Moise Kean ve Cambiasso'nun golleriyle 2-0 kazanıyoruz. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı da 1-1 berabere kalıyoruz. Bailey ve Teresiano'nun karşılıklı golleri var. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz kim olacak hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, çeyrek finalde rakibimiz Leipzig oldu. Bakalım Leipzig'i geçip yarı finale yükselebilecek miyiz? Haydi bakalım çocuklar. Hızlıca bir simülasyon yapalım bakalım. İlk maç 1-1 bitiyor. Nusa ve Koleşo'nun karşılıklı golleri var. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı 2-0 kazanıyoruz. Yarı finale yükseliyoruz. Tebrikler. Frattesi ve Rovella atmış bizim golleri. Leipzig'te gol atan yok. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi yarı finale yükseldik. Bakalım yarı finalde rakibimiz kim olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi Barcelona ile oynayacağız yarı finalde. Bakalım Barcelona'yı geçip kupayı kazanabilecek miyiz? Finali oynayabilecek miyiz? Hızlıca bir simülasyon yaptık ve 1-1 beraber kalıyoruz. Gavi ve Tonali'nin karşılıklı golleriyle. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı maalesef 2-1 kaybediyoruz ve finale çıkamıyoruz ikinci sezonumuzda. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda Ligi kaçıncı sırada tamamlamışız, hep birlikte onu öğreneceğiz. Ve sezon sonuna geldiğimizde ligi 3. sırada tamamlıyoruz. Lider Inter, 2. Milan olmuş. Süper Kupayı Milan kazanmış yarı finalde. Coppa d'Italia'yı da Milan kazanıyor. Süper Kupa Manchester City'nin oluyor. Şampiyonlar Ligi Bayern Münih oluyor. Barcelona'yı geçiyorlar. Bizi eleyen Barcelona'yı geçip şampiyon olmuşlar. Avrupa Ligi Liverpool'un oluyor. Konferans Ligi de Rennes'in oluyor. Bakalım bizim oyuncularımızın gol ve asist katkısı nasıl, hep birlikte onu öğreneceğiz. Evet, oyuncularımızın gol ve asist katkılarını hep birlikte öğrenelim. Frattesi 25 gol 14 asist. Moise Kean 24 gol 2 asist. Cambiasso 10 gol 6 asist. Koleosho 9 gol 4 asistlik bir katkısı var. Rovella 8 gol 10 asist. Udogie 7 gol 3 asist. Tonali 7 gol 11 asist. Raspadori 6 gol 1 asist. Gnonto 6 gol 3 asist. Terracciano 4 gol 5 asist. Scamacca'nın 4 golü var. Maldini 4 gol 1 asist yapmış. Bastoni 2 gol 1 asist. Borgino 1 gol 1 asist. Ruggeri 1 gol 1 asist. Scalvini'nin 1 golü var. Gabbia 1 gol. Ricci 1 gol 1 asist. Cutrone'nin bir golü var. Zanotti'nin bir asisti bulunuyor. Evet, bu şekilde şimdi 3. sezonumuza geçeceğiz. Bakalım 3. sezonda Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, 3. sezona geldiğimizde kadromuzda herhangi bir değişiklik yapmadık. Yine kadromuz bu şekilde olacak. Kalemize Donnarumma, Cambiasso, Bastoni, Borgino, Udogie, Ruggeri, Tonali, Rovella, Koleosho, Frattesi ve Moise Kean var. Şu şeyi oynatalım. Gnonto'yu çekelim hemen. Gnonto'yu hemen şuraya atalım. Gnonto oynasın. Gnonto geçen sene sakattı. O yüzden ilk 11'den çıkarmıştım Gnonto'yu. Şimdi Gnonto'yu da ekledik. Şimdi Şampiyonlar Ligi grup müsabakalarını bir öğrenelim. Şampiyonlar Ligi'nde lig etabında kimlerle oynayacağız? Hep birlikte onu öğreneceğiz. Evet, Şampiyonlar Ligi etabında geldiğimizde Nice'le oynayacağız. Baktığımızda Chelsea rakibimiz. Bodo Glimt'le oynayacağız. Fenerbahçe ile oynayacağız Kasım ayında. Sonra Stuttgart'la oynayacağız. Sonra Feyenoord ve Bayer Leverkusen mücadelelerini de yapacağız. Bakalım bu mücadelelerden nasıl sonuçlar elde edeceğiz? İlk 8'e kalabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, şimdi baktığımızda lig etabını 3. sırada tamamlıyoruz ve böylelikle playoff oynamadan son 16 turuna kalmış bulunmaktayız. Bakalım son 16 turunda rakibimiz kim olacak? Hep birlikte öğreneceğiz. Bakalım inşallah kolay bir rakip gelir de rahatlıkla çeyrek final, yarı final ve finale yükseliriz bu sezon. Bakalım öyle mi olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, son 16 turunda rakibimiz Fenerbahçe olmuş oldu. Bakalım Fenerbahçe'yi geçebilecek miyiz?
Evet, daha evvelden de bir Türk takımıyla karşılaşmıştık. Rebirth'lerimizi de hatırlayacak olursanız Galatasaray'la bir ara karşılaşmıştık son 16 turunda. Bakalım Fenerbahçe'yi de geçebilecek miyiz? Şimdi hızlıca bir simülasyon yapalım bakalım. 2-1 Como yeniyor. Moise Kean ve Koleosho golleri atıyor. Fenerbahçe'den de Oğuz Aydın golü atmış. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak? Hep birlikte göreceğiz. Rövanşta da 2-1 yenip çeyrek finale yükseliyoruz. Frattesi ve Udogie golleri atmış. Fenerbahçe'ye Tielemans transfer olmuş bu arada ve golü de o atmış zaten. Ve böylelikle çeyrek finale yükselmiş olduk. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, çeyrek finalde rakibimiz Villarreal olmuş oldu. İspanyol kulüp Villarreal'i geçip yarı finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Hızlıca bir simülasyon yapalım bakalım. Ve 2-1 ile geçiyoruz bunu da. Çok güzel. Yeremy Pino da kırmızı kart görmüş. Önemli oyuncularıydı kuşkusuz. O da kırmızı kart görmüş. Bizden golleri Frattesi ve Moise Kean atarken onlarda da Anguissa golü atmış. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşta 2-2 berabere kalarak yarı finale yükseliyoruz. Bravo çocuklar. Rovella ve Raspadori golleri atarken Hurtado ve Haller de Villarreal'de golü atan isimler olmuşlar. Bakalım yarı finalde rakibimiz kim olacak hep birlikte göreceğiz. Geçen senede Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Barcelona ile eşleşmiştik. Bu sene de Barcelona ile eşleşiyoruz. Fakat bu sefer finale yükselen taraf biz olmak istiyoruz. Bakalım finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Geçen seneden bir intikamımız vardı Barcelona ile ilgili. Bakalım Barcelona'yı geçip şampiyon olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. İlk maç 1-1 bitiyor. Pau Victor ve Gnonto'nun karşılıklı golleri var. Bir de Gnonto penaltı kaçırmış. Gyökeres de kırmızı kart görmüş Barcelona'da. Yani 10 kişi kalmış takımı yenemiyoruz. Çok enteresan. Bakalım rövanşta nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi rövanş müsabakasına hızlıca bir geçiş yapalım bakalım. Ve rövanşı 3-1 ile geçiyoruz. Tebrikler. Finale yükseldik. Raspadori'nin 2 golü var. Koleşo atmış. Bir de Arroyo'nun golü var. Bakalım finalde rakibimiz kim olacak? Hep birlikte öğreneceğiz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Como ligi 2. sırada tamamlıyor. Birinci Inter olmuş. Burada Süper Kupayı da Inter kazanmış. Copa d'Italia'yı Como kazanıyor. Tebrik ediyoruz. Burada Süper Kupa Liverpool'un oluyor. Şampiyonlar Ligi finalinde rakibimiz Milan olmuş oldu.
Avrupa Ligi'ni Arsenal kazanıyor. Konferans Ligi'ni de Fiorentina kazanıyor. Bakalım oyuncularımızın gol ve asist katkısı nasılmış? Hep birlikte onu bir öğrenelim. Evet, oyuncularımızın gol ve asist katkılarını şu anda görüyorsunuz. Moise Kean 43 gol 4 asistlik bir katkısı var. Gnonto 18 gol 7 asist. Frattesi 17 gol 15 asist. Koleosho 14 gol 3 asist. Raspadori 10 gol 4 asist. Tonali 9 gol 5 asist. Rovella 6 gol 9 asist. Udogie 5 gol 1 asist. Scamacca'nın 2 golü var. Maldini 2 gol 3 asist. Borgino 1 gol atmış. Gabbia'nın 1 golü var. Cambiasso 1 asist yapmış. Bastoni'nin 2 asisti. Ruggeri'nin 1 asisti var. Terracciano 1 asist yapmış. Zanotti'nin 2 asisti bulunuyor. Bu şekilde bakalım. Şimdi final müsabakasında takımımız Milan'ı yenip Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi final müsabakasına geçiyoruz hep birlikte. Evet, maça başladık. Başarılar Como. Bakalım. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Leo Hernandez. Aman. Çok iyi başladılar. Topu bize vermiyorlar resmen. Topu bir türlü kapamadık mı? Nasıl bir şey? Heh, sonunda kaptık ha. Şimdi Gnonto aman. Her pası Tonali. Çok güzel. Heh, Koleosho. Koleosho. Koleosho gidiyor. Koleosho. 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 Şimdi Frattesi'yi gördü. Frattesi. Frattesi kaleci. Kaleci kurtardı. Magnan. Of, çok da önlerine düşürdük ya topu. Pulisic yapma Pulisic. Heh, güzel. Kean tekrar. Frattesi. Frattesi gidiyor. Frattesi. Önü bomboş. Frattesi gitme be. Arkadan çelme taktılar resmen. Moise Kean. Moise Kean pası veriyor. Şimdi Frattesi. Frattesi aman vurdurtma Frattesi'ye. Ah ben be. Koleosho. Koleosho gidiyor. Şimdi sol kanattan geliyor Koleosho. Koleosho. Topu kendi yarı sahasına çekti. Frattesi. Frattesi. Kaleci Maignan. Çok kötü vurdu ama yapacak bir şey de yoktu orada.
Rafael Leao, Rafael Leao gidiyor. Leao'dan pası Loftus-Cheek. Tutmadı. Bayağı iyi. Neyse, ilk yarı 0-0 bitiyor. Bakalım ikinci yarı gol atabilecek miyiz? Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Aman Leao. Uf. Çok büyük bir tehlike atlattık. Tonali. Tonali. Tonali ortası. Moise Kean. Uf. Çok çok tehlikeli bir pozisyon. Az kalsın atıyorduk. Az kalsın atıyorduk. Şimdi vuruş o gelir mi? Frattesi'den gelmedi. Koleosho. Udogie. Hatamız devam edecek şimdi Tonali. Tonali gidiyor. Tonali, Tonali, Tonali. Ah, kaptırdık. Kaptırmasaydık çok güzel bir tehlikeli an pozisyon yaratabilirdik ama olmadı. Şimdi Moise Kean vurur mu oradan? Moise Kean 1-0. Dakika 70'te golü buluyoruz Moise Kean. 1-0 öndeyiz. 1-0. Moise Kean atıyor. Şimdi Rafael Leao. Leao gidiyor. Leao. Aman. Heh, çok iyi. Udogie. Evet. Taç atışı bizde. Şimdi Koleosho. Koleosho gidiyor. Koleosho. Koleosho. Çok güzel pası. Raspadori. Raspadori şimdi. İleri uçta Raspadori tek başına. Raspadori. Ortası Moise Kean. Vurur mu oradan? Moise Kean. Maignan. Maignan affetmiyor pozisyonu. Tonali. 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 Kaleci Maignan. Sandro Tonali. Udogie. Udogie vurur mu oradan? Udogie atamadı. Aman son dakika gol yemeyelim. Okafor. Okafor vurdurtmayalım, çok iyi. Broginho. Şimdi Raspadori. Raspadori. Pası çok iyi yere. Şimdi Moise Kean. Moise Kean gidiyor. Moise Kean yine tek başına. Moise Kean.
Önü bomboş gerçi Moise Kean'in. Moise Kean faul yaptı. Şimdi Tonali. Tonali vurur mu oradan? Tonali çok kötü vurdu ama fakat kazanıyoruz. Fakat kazanıyoruz. 1-0'lık skorla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanıyoruz. Tebrikler. Bravo çocuklar. Alkışlıyoruz sizi. Bravo çocuklar. Evet çocuklar. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Evet, sadece İtalyan oyunculardan kurulu takımla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanıyoruz 3. sezonumuzda. Tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyorum. Evet, şimdi kupa seremonisi yapılıyor.
Oh, they've had to work so hard to get here. This moment, though, it makes it all worthwhile.
Evet, takım kaptanımız Bastoni kupayı kaldıracak şimdi. Ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu Como oluyor. Tebrik ediyoruz. 3. sezonumuzda bunu başardık. Bravo çocuklar. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Başka ne tür FC 25 videosu görmek istiyorsanız da mutlaka yorumlar kısmına yazın. Yorumları okuyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.
Well guided they.